Herkese merhaba. Bugün tiramisu pasta yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir litre süt, üç fincan, şöyle bir fincan kullandım kahve fincanı olarak, üç fincan un, üç fincan şeker, bir paket vanilya, bir paket de Philadelphia kullanacağız. yüz yetmiş beş gram kadar. İsterseniz mascarpone da kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Malzemeleri karıştırırken ocağın altını yakmadan karıştırırsak topaklanma yapmasını engellemiş oluruz. İyice karıştırdıktan sonra altını yakacağız. Muhallebi gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi içine krem peynirimizi ve vanilyayı ekleyeceğiz. Muhallebimizi hazırladıktan sonra ılınmaya bırakacağız. Daha çok sevenler ve daha aromalı olmasını isteyenler kakaonun içine biraz toz kahve de koyabiliriz. O şekilde de serpebiliriz. Tiramisu pastası hazır. Gördüğünüz gibi görsel olarak da güzel bir pasta oldu. Çok da lezzetli bir pasta. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Umarım iki bin yirmi dört yılı herkesin dileklerinin gerçekleşeceği güzel bir yıl olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, neşeyle kalın.